Gel de sevme. Şimdi ben, şimdi ben seveceğim coşkun çağlayan şelale gibi, sen sevmeyeceksin beni, öyle mi? Şimdi ben seninle alacağım her nefesi, sen bilmeyeceksin atmosfer olduğunu, öyle mi? Şimdi ben seni göreceğim baktığım her cisimde, şimdi ben seni yaşayacağım sensiz her demde ve sen yok diyeceksin, öyle mi? Yakında olsan uzakta, seninle ozan yaşamakta, varsan katarsın, yokluğunla dahi cansın. Söyle ey sözüne, sohbetine kurban olduğum, ben seveceğim, sevmeyeceksin sen, öyle mi? Başlığa geldi sıra, mısra mısra akışta. Büyük konuşma, deme öyle. Gel de sevme, gel de sevme.